Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dress to Impress oynayacağız. Yani etkilemek için giydir oynayacağız arkadaşlar. Bugün ben bu oyunu ilk defa kanalımda videosunu çekeceğim. Ama ben bu oyunu çekmeden önce, yani videosunu çekmeden önce çoğu kez oynadım ve sevdiğim oyunlarda 3. sıraya giriyor arkadaşlar. Ben daha çok böyle böyle oyunları çok seviyorum. Mesela bakın, bunlar ilk 3'e girmiş ve ben şu ikinci kızın kombinini çok beğendim mesela. Bu çiçek ne? Aa bak, bu çiçek de güzel. Petal ne? Petal de güzelmiş. Ama neyse. Neydi? Ne dedi arkadaşlar, ben görmedim. Dur neyse, birazdan Türkçesi gelir çünkü ben İngilizcem 0.0. Victoria dönemi vahşi. İlk önce hemen ten rengimizi yapalım. Victoria dönemi yapıyoruz galiba. O zaman ben de Andrea Lima alacağım. O dönemde çok İspanyol paça pantolon seçiliyordu. Bildiğime göre. Çünkü ben çiçek yok olsun. Heh, tamam çiçek. Çünkü ben Andrea Lima'da öyle gördüm. Yani çok söyleyemiyorum kadının ismini. Ama yani öyle gördüm. Dur. Mavi yapalım bir şunu. Tekerlekten koyu bir maviye götürelim. Lacivert. Aa, lacivertten. Lacivertin bir şeyi vardı. Dur. Tekrar aynı şekilde gri kalsın bu şekilde. Çiçek yok. Şimdi üstünde sanki beyaz bir tane tişört vardı arkadaşlar. Andrea'nın. Andrea. Ay bu ne? Sanırım şey yapıyoruz. Yorum ya. Arkadaşlar, ben Türkçeyi unuttum. Nasıl ilerleyeceğiz bilmiyorum ama şöyle bir şey vardı. Evet. Ama bu şey yoktu. Palet beyaz giymişti. Sanki ben öyle hatırlıyorum. Altında ayakkabı mı vardı yoksa şey mi vardı? Ama bu daha çok normal bir kombin oldu. Neyse, o zaman biz etekli bir tişört şeyi yapalım. Aa bakın, ben bunu çok çok beğendim. Mayo ama bence çok güzel. Şimdi mavi bir şey. Böyle mavi çizgili değil de beyaz yapalım biz bunu en iyisi. Hem çok güzel bir korse oluştururuz kendimize. Bakın, beyaz bir korse. Evet, bence çok güzel bir korsemiz oldu. Şimdi bir tane etek giyeceğiz. Etekler neredeydi? Link.
Bu. Bir şey değil mi bu saç modeli? Azıcık kahverengi gibiydi. Ve alt komşumuz yine son ses televizyon izliyor. Arkadaşlar bakın. Düşünün. Komşunuz her sabah akşam son ses müzik dinliyor. Ne yapardınız? Yani. İnsan bıkıyor, tamam mı, bir zaman sonra? Bir gün okey, iki gün okey. 4-5 gün tamam, ona da okey de. Yani her Allah'ın günü yapmazsın bunu, tamam mı? Andrea'nın gözü mavi miydi? Evet. Linganguli guli guli. Ay ne unuttum bir saniye. Of çok kötüyüm. Evet nerede? Kolyeler. Ay dur unuttum. Şöyle bir şey yapalım. Taktığımız kolyeyi de görelim. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Bu beyaz olsun. Bu siyah olsun. Ve lan ne taktık yeni? Bu ne? Küpemize bakalım. Halka, kocaman halka küpe. Lan gözüm mavi. Ben gözüm kırmızı, pardon arkadaşlar, ben yemin ederim Türkçeyi unuttum. Evet. Şuraya da bir yazayım şimdi. Andriama. Andriama. Andriana Lima. Evet. Bu bildiğiniz biraz havaalanı yazısına benzedi ama. Bu burada kalsın, sonra gönder. Kız halin. Aha. Hadi ismim gözüksün. Bir dakika. Ay. Işıltı. Uyum. Mücevher. Yıldızlı. Hadi gidelim. Go Kylie. Andriana. Andriana Lima. Aa, Andrea. Oha bu kız çok güzel bir şey değil mi? Vahşi yapın diyor. Ben vahşi yapmadım ve arkadaşlar. Ay bir de ilk üçe giriyormuşum. Ya sen kıyafetin yok, nasıl ilk üçe girdin ya? Vallahi ben gidiyorum ya. Sonuncu olmuşum bir de. Ya tamam küpeden kırdınız da hani şeyden de kombinden de kırmazsınız. Andriamayım ben. Neyse gidelim. Puan kazanalım. Para kazanalım pardon.
Plajda. En sevdiğim geldi. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Hazırım. Acaba temamız ne olsa? Mavi mi? Mavi pembe olsun bence. En güzeli olur o. Şimdi bu şeye ihtiyacım var benim. Bakayım. Burada bir şey yok. Ben şimdi seni alacağım. Bu renkler oluşacak. Bu renklerden oluşacak benim şeyim ama bu değil, bu değil, bu değil. Bu olmasın. Bu şu anda bizim mayomuz arkadaşlar. Mayomuz için. Hayır ya da bu mayomuz olmasın. Kötü bu. Biraz açık mavi tonlarında yapacağım. Terlik, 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 terlik. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplarda. Oha, çok güzel bir plajda olduk biliyor musun? Biliyor musunuz? Bir tane hırka alacağım üstüme. Havlu mu alsam ya da? Evet arkadaşlar, şimdi saç yapacağız. Arkadaşlar. Kadınsı. Şimdi ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Bu saç modeli benim çok hoşuma gidiyor, tamam mı? Acaba bunun sarısını yapsam? Lan! Lan! Hı, bu çok iyi oldu. Evet, makyajımızda bir soft kız yapalım mı? Daha az makyaj. Evet. Evet arkadaşlar, kombinimizi ayarladık. Başka ne yapabiliriz? Bir şey diyeceğim. Şu anda beyaz çok iyi gider buraya. Sonra bu kız ne yapmış ya kendine, maşallah çok güzel olmuş. Çünkü VIP'sin. Tamam anladık, VIP'sin. Bulaşma bana. Ne yapsam başka? <clears throat> Full mavi oğlum bu arada. Bence çok güzel oldum. <clears throat> Lan! Aynısını yapma lan. Bakayım burada yapacağım. Aa, bir şey diyeceğim. Bunu da yapsam üstüne. Yok yok. Kalsın.
Bir tane de elime şunu alayım. Çok güzel oldu. Bu ne altına yapmış? Bu ne yapmış lan kendine? Arkadaşlar bu ne? Bunu alsam 500 deniz kabuğu istiyor. Buna 600. Pardon da senin bundan ne farklılığın var? Sen daha çirkinsin ondan. Allah Allah. Psikolojimi bozmayın benim. Sinirimi asabımı da bozmayın. Başka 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 başka. Aa dur, poz arayalım. Slick. Güvenilir. Güvenilir benim. Poz 2. Kadife. Kadife de güzel. Prizma. Prizma da güzel. Manika, Magina. Magina da güzel. Evet, magina yapacağız. Kadife yapacağız. Güvenilir yapacağız. Sleek yapacağız. Şık da yapacağız. Yıldızlı da. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar yaptık. Wow! Evet. Bir tur mu yaptık biz? İki tur mu yaptık? 3, 3, öl. Aa ben. Bence ben çok güzel oldum. Ben ilk üçe girmezsem bu oyundaki herkesi banlarım. Bence çok güzel oldum bu arada. Yeah! Kaçıncı? Beşinci olmuş. Ben hakkımı helal et. Sormadı hiç kalbime asla. Kalbime gel, kalbime yasla. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.